Every person could be you though. A pretty guy with a halo.
Herkese selamlar. İşlerimizin, güçlerimizin yolunda olduğu bir gün dilerim hepimiz için. E, bu videoda sizlerle birlikte T I A Portal'da servo sürücü, e, Sinamics serisinden bir servo sürücünün nasıl sürülmesi gerekiyor? Sürülmesi için gerekli komutlar, güç blokları, resetleme blokları, durdurma, home'lama gibi işlemlerin temel mantığıyla neler gerekli bunlardan bahsediyor olacağız. E, elimizde bir S yedi bin beş yüz serisinden bir C P U var. Bir de S iki yüz on serisinden e, servo ve motorumuz bulunmakta. Öncelikle elimizde bulunan sistem ne? Web sistemi gösterecek olursam, e, S yedi bin beş yüz on bir T serisinden bir C P U'muz var. Bir güç kaynağımız bulunmakta. E, yirmi dört volt. E, bir de görmüş olduğumuz S iki yüz on servo sürücümüz var. S iki yüz on servo sürücü ile P L C bağlı. E, S iki yüz ondan bir de bilgisayarımıza, e, bir kablo ile, e, gerekli yükleme ayarlarını, e, konfigürasyon ayarlarını yaptığımız bir bilgisayar bağlantısı bulunmakta. E, görmüş olduğunuz S iki yüz on serisinde tek bir kablo ile, e, haberleşme sağlanıyor. Hem motora giden hem güç kablosu hem, hem enkoder kablosu tek bir kabloda. V doksan servo falan görmüşsek eğer V doksanda iki kablo olduğunu, e, gözlemleyebiliriz. Bağlantısı nasıl yapılıyor? Şöyle bir bağlantısını gösterelim. İki farklı açıdan fotoğraf görebiliyoruz şu an. E, L artı ve, e, M bölümüne bizim yirmi dört volt olarak, e, bağlantımızı, e, sürücünün ihtiyacı olan yirmi dört volt bağlantısının artı ve eksi L artı yirmi dört volt bağlıyoruz. Eksi, e, olarak da M'ye sıfır voltu bağlıyoruz. Sonra, e, güç bölümü olan, e, L ve N faz nötr bağlantısını yapıyoruz. Ardından, e, bahsettiğimiz tek kablo iki kabloya ayrışıyor. Onu nerede gözlemleyebiliyoruz? Şurada bakın içerisinden, e, siyah, gri ve sarı kablolar tek kablo içerisinden ayrışıyor. Bu ayrışan kablolar geliyor. Buradan U ve W uçlarını, e, yani motorun ihtiyacı olan güç, e, kısmını bağlıyoruz. Burası, e, sürücü girişi, burası sürücü çıkışı olarak, e, söyleyebiliriz. Alt tarafta da toprak bağlantısı var hemen. Onu görebiliyoruz. Burada, e, dijital giriş çıkışları gözlemleyebiliyoruz. Dijital olarak harici olarak bir şey, e, bağlayıp da buradan, e, etkileşimini kullanabiliriz. E, burada Profinet P bir, P iki, e, Profinet bağlantılarını gözlemleyebiliyoruz.
Ve son olarak da neyi görebiliyoruz burada? E, enkoder bağlantısını. E, değinmişken altta da e, fren B R dediğimiz brake rezistör, e, fren direnci gibi e, ek özellikler varsa bunları da bağlantısını e, yapabiliyoruz. Şu an elimizdeki görmüş olduğunuz bağlantılar son olarak bu şekilde sağlayabiliyoruz. Şöyle bir tekrar göz atalım. E, P L C'nin de yirmi dört volt bağlantısını hemen altından sağladığımızda sistem kullanıma hazır hale geliyor. Öncelikle e, projemizi açıyoruz. Projemizi açıyoruz. Yeni bir proje oluşturuyoruz yani daha doğrusu. Projemize bir isim veriyoruz. S yedi bin beş yüz e, S iki yüz on e, tutorial diye bir isim veriyorum ben. Deneme projesi olduğundan dolayı. Projemiz oluşturuluyor. Daha sonrasında ne yapıyoruz? Configure Device'ten e, cihaz ekleyeceğiz. Add new device diyoruz. Cihazımızı ekliyoruz. E, ihtiyacımız olan bin beş yüz on bir e, C P U. E, benim elimde bu olduğundan dolayı fiziki olarak bunu seçiyorum. E, simülasyon yapsaydım da seçimim değişmiyor olacaktı. E, buradan versiyonunuza dikkat edin eklerken. E, ben de iki nokta dokuzdu direkt seçili olarak geldi zaten. bin beş yüz on bir T serisi fark ettiyseniz bir C P U. Teknoloji e, Object kısmından biraz daha e, gelişmiş bir C P U. Bu elimde bulunan C P U. E, sonrasında P L C güvenlik ayarı çıktı karşıma. Buradan e, şifrelemeyle uğraşmak istemediğimden dolayı e, bu ayarı direkt kaldırıyor olacağım. E, direkt full access vereceğim ki her yüklediğimde, download ettiğimde e, şifre karşıma çıksın istemiyorum. Devamında e, elimizdeki diğer e, servoyu eklememiz gerekiyor. S iki yüz on serisinden bende var. E, üç faz. E, elimdeki bulunan tek faz. Tek faz olan modeli seçiyorum ben. Çeşitli üç fazı tek fazlı modeller bulunmakta. Oradan e, uygun servoyu seçmemiz gerekiyor. Motor Selection bölümünden e, motorumuzu seçmemiz gerekiyor. Motorumuzu tanıtmamız gerekiyor. Ben de sıfır nokta dört kilowattlık bir e, motor vardı. on seçiyorum. Zaten e, direkt dahili olarak e, ölçüm sisteminden gördüğümüz gibi Drive Click Encoder gözüküyor buradan. Encoder de dahili bir şekilde karşımıza çıkıyor. Daha sonra device ayarlarını yapmamız gerekiyor. Network ayarlarından e, P L C bağlantısını sağlıyoruz. P L C bağlantısını sağladıktan sonra e, topoloji ayarlarından hangi port hangi portla haberleşiyor, E, bunları tanıtıyor olmamız gerekiyor. E, bağlantılar e, değişebilir herkesin fiziki bağlantısına göre. Ben de P L C'nin port birinde Port birinden e, S iki yüz on servo'nun ikinci portuna gidiyor. Oradan da e, birinci portuna da direkt bilgisayara bağlı gibi düşünebiliriz. Yani servonun birinci portu bilgisayara bağlı, ikinci portu da C P U'muzla haberleşiyor. Buradan I P adreslerini kontrol edip istediğimize göre e, değiştirebiliriz. Değişiklik sağlamak istersek sağlayabiliriz. Sonrasında teknoloji object açıyoruz. Buradan pozisyon aksisi gördüğünüz gibi seçiyoruz. E, altında senkronize, e, senkron eksenler, e, yani iki motor birbirine senkron çalışsın gibi senaryolar, e, cam mantıkları veya bir e, farklı farklı senaryolar buradan yapılabiliyor. İşte output cam, belli açıya geldiğinde çıkış üretmesi gibi e, farklı e, kullanabileceğimiz objeler var. Senkron çalıştıracağımız dediğim gibi e, objeler var. Bu cam gibi daha gelişmiş e, senaryolarda kullanacağımız eşlenik e, çalıştırabileceğimiz mantıklar var. Bunları e, ihtiyaca göre e, kullanabiliyoruz. Burada ihtiyacım olan pozisyon aksisti. Pozisyon aksisi seçtik. OK diyorum. Devam ediyoruz buradan sonrası için. Pozisyon aksisi seçtikten sonra sıradaki işlem e, pozisyon ekseninin içerisindeki ayarlar. İşte eksenin ismini değiştirebiliriz buradan. E, sanal eksense virtual axis seçiyoruz. İşte lineerse lineer, doğrusalsa doğrusal, e, daireselse dairesel gibi. Burada önemli olan ayarları gösteriyorum. E, buradan Drive Unit'ten e, bağlı olduğumuz e, servoyu göstermemiz gerekiyor. Buradan bunları seçmemiz gerekiyor. Encoder zaten direkt seçili geliyor. E, doğru e, şeyi tanıttığımızda. Telegram ayarlarını inceleyebilirsiniz. Sonrasında bağlantı bölümlerimiz Profinet'te olduğu için kolay bir şekilde hallediyoruz. Daha sonrasında buradan e, motoru encoder dahili, motorun üzerinde değil veya harici gibi ayarlar seçilebiliyor. İşte hız, dinamik e, varsayılan değerler burada görebiliyoruz. Buradaki işte kalkış rampası veya düşüş rampası, yavaşlama rampasının daha keskin veya daha somut bir şekilde, e, daha böyle e, düzgün bir şekilde olup olmadığını ayarlayabiliyoruz. E, buradaki daha işin e, sınır değerlerini çizdiğimiz işte maksimum velocity, maksimum hız veya acil durum e, rampası gibi rampaları e, seçtiğimiz bölümler e, görebiliyoruz. İşte pozisyon limit, limit switch'imiz varsa e, bu e, hardware yani fiziksel bir limit switch de olabilir veya software S V diye görüyoruz hemen altta. E, software hayali bir limit switch de olabilir. Yani bunun e, ekleyebilmek için buradan fiziksel bir input, e, input bir nokta sıfır, bir nokta bir gibi e, bir Boolean bir değer belirlememiz gerekiyor. Atıyorum solda bir switch'iniz vardır. Sağda bir switch'iniz vardır. Benim şu an e, şeyde gösterdiğimiz gibi gösterdiğim gibi. Buradan e, gösterebiliyoruz. İstediğimiz e, limit switch'i. Diğer türlü e, gösteremeyiz. Yani fiziksel bir input bilgisi arar. Onu söyleyebiliriz. İşte input'tur. Input ise input ayarlarından ayarlayabiliriz oradan. Burada ivmelenme değerleri, hem hızlanma ivmesi hem yavaşlama ivmesi ile ilgili e, ayarlar. İşte acil durum rampaları ile ilgili ayarlar. E, hardware limit switch ayarlarını göstermiştim size. Buradan yükselen kenar, düşen kenar gibi ayarlayabiliyoruz. High level yükselen kenar, low level düşen, düşen kenar demek oluyor. Burada e, inputları unuttuğum için tekrar geriye dönüyorum. E, input sıfır sıfır olması gerekiyor veya input sıfır bir, artık neyse kullanacağınız. E, Q'da kaldığı için e, seçemedim. E, gördüğünüz gibi buradan inputlar direkt karşımıza çıkıyor. Limit switchleri tanıtabiliyoruz. Şu an e, bir problem vermiyor. Bu şekilde kullanabiliriz ama benim e, hardware, yani fiziksel bir limit switch'im olmadığı için kullanmayacağım. Buradan e, software olarak da atıyorum bin milimetre benim hayali bir limit switch'im olabilir. Yani hat bir kullandığım o lineer eksen bin milimetreye geldiğinde orada sistem dursun, homelansın gibi e, çeşitli senaryolar üretebilirim. O şekilde e, kullanabilirim açıkçası. İşte home, active home, pasif home. Bir home'u switch'e bağlı da yapabiliyoruz. İşte home'a git dediğimizde aktif home'da e, atıyorum pozitif veya negatif, sağa veya sola nasıl aramasını istiyorsanız o home'u. Sağ aradığında sağdaki e, bizim limit switch'i görene kadar ne yapıyor? Gidiyor. Oraya gittiğinde de o, orayı e, home olarak sıfır noktası olarak kabul edebiliyor. Bu şekilde home ayarlarını kullanabiliyoruz. E, software olarak da kullanabiliyoruz dediğim gibi. Yazılımsal olarak da e, illa fiziksel bir şey olmasına gerek yok. Buradaki configuration ayarlarını yaptıktan sonra ekstra harici bir şey yapmamıza gerek yok. Temel olarak sürmemiz için bize yeterli olacaktır bu ayarlar. E, burayı kısaca e, tanıtmaya e, çalıştım açıkçası. Sonra main bloğumuzu açıyoruz. Artık programı e, yazımı ile ilgili bölüme geçiyoruz. Buradan M C Power deyip direkt e, çıkartabiliyoruz. Yani e, sağ taraftan instructions'tan da bulabiliriz ama böyle daha kolayıma geliyor. Axis'imizi seçiyoruz. Kullanacağımız ekseni. İşte bunu enable edeceğimiz tag neyse onu bağlamamız gerekiyor. E, güç Ayarlarını bu şekilde yapabiliyoruz. Enable olduğunda bizim servomuz e, normalde döner bir servoysa kilitlendiğini, yani harekete hazır olduğunu görebiliyoruz. Sabit bir şekilde ama servo kendisini tutuyor. Reset, herhangi bir hataya düştüğünde servo reset butonunu kullanıyor olacağız. Execute verdiğimizde e, yükselen kenarını alıyor. E, onu resetlemiş oluyoruz. Yani bunu H M I'niz varsa H M I'ye götürün, bir butona bağlayın. Nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Her birinde gördüğünüz gibi axis'i, ekseni seçiyorum. Execute vereceğimiz inputları seçiyorum. Durduracağım. E, Halt'ta herhangi bir hareket anında bastığınız an A C stop gibi çalışır, durur. Sonrasında kullanacağımız blok home bloğu. Home'un içerisine yine eksenimizi bağlanıyoruz, bağlıyoruz. E, bu X olabilir, Y olabilir, Z olabilir, ismini dediğimiz gibi değişebilir kullanıma göre. E, servoyu execute vereceğimiz e, ismini veriyoruz. Tagını bağlıyoruz. Altta mod var. sıfır, bir, iki, üç gibi çeşitli modlar var. İşte bu modları F birden bakabiliyoruz. İşte e, pasif home için şunu kullanın demiş. Aktif home için bunu kullanın demiş. Bunun detaylarını e, Information System'den açıp okuyabilirsiniz. E, şu an çok detaylı girmeyeceğim oralara. E, atıyorum sıfırdayken enable verdiğimizde bulunduğu yeri sıfır kabul edecek bizim senaryomuza göre. E, alttaki position sıfır olarak kabul edecek. Sonra hareketle ilgili süreçlere geçeceğiz. Nasıl hareket verebiliriz biz bir servonun e, hareketiyle ilgili süreçlerde? Burada MoveJog, yani e, jog dediğimiz ileri geri, bastığını kadar ileri gidiyor. E, çektiğinde duruyor. Bu ileri geri olarak jog forward, jog backward gibi e, hızını da ayarlayabiliyoruz. İvmesini de ayarlayabiliyoruz. Bunun için ben bir e, data block oluşturmayı tercih ettim. E, oluşturmayabilirsiniz. E, bir memory biti de kullanabilirsiniz. Tercihe kalmış. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. E, buradan long real kullandığı için e, long real tercih ediyorum. E, information system'den hangi e, data tipini kullandığını kolayca öğrenebilirsiniz. Integer ise integer'dır, boolean ise boolean'dır. Orada bize ne kullanmamız gerektiğini genelde söyler. Genelde değil, söyler yani. E, buradan hızlanma, yavaşlama ile ilgili e, ivmelenme falan her hepsini bağlayacağım ben şu an görüntü olsun diye. E, buradan data bloğun içerisinden hız, hızlanma ivmesi, yavaşlama ivmesi, işte jerk, jerk'ini de bağladım ben. Gerek var mıydı bu kadar? Sadece hız verseydim e, hareket eder miydi? Ederdi. Ama gösterme amaçlı onları da bağlamış bulunuyorum. MoveJog ileri geri manuel kontrol ettiğimiz bir bloktu. Sonrasında neyi kullanacağız?
Sonrasında da M C Move Absolute. Absolute Blue, Blue e, çoğunlukla e, kullanılan bloktur yani. Özellikle lineer eksenlerde çok e, tercih ediliyor. Absolute eksenin mantığı da şu. E, siz Absolute yüz konumuna git dediğinizde yüz milimetre konumuna gider. yüz elli dediğinizde bir yüz elli daha gitmez. Yani yüz elli dediğinizde yüz elli milimetreye gider. Ne yapar? Sadece elli milimetre hareket eder. Buradaki hareket e, absolute'te konum bazlı. Atıyorum sıfır ile bin milimetre arasında bir e, neyiniz vardır? E, ekseniniz vardır. O eksenin içerisinde bine git dediğinizde bine gider. sekiz yüze git dediğinizde mesela binden sekiz yüze iki yüz geriye gider. Bu milimetre bazlı dediğimiz gibi çok çok kullanılan e, bloktur. İşte pozisyonunu buradan manuel verebiliyoruz. E, hızını da buradan ayarlayabileceğiz. Biraz sonra gösteriyor olacağım online'a geçip. Hızlanma, yavaşlama gibi süreçleri e, görüyor olacağız. Sonra Move Relative Control var. Relative Control daha çoğunluklu doğrusal sistemlerde kullanılıyor. Ne oluyor? yüze git dediğinizde yüze gidiyor. yüz elli dediğinizde mesafe olarak algılıyor. yüz artı yüz elli iki yüz elliye gidiyor artık. Ekleye ekleye gidiyor. Atıyorum üç yüz altmış derece bir ekseniniz var. kırk beş, kırk beş, kırk beş git dediğinizde kırk beş ekleye ekleye gidiyor. Bu şekilde Relative Control'de anlatabilmişimdir umarım. Yine klasik ayarlar. Eksenimi seçiyorum. E, execute edeceğim biti veriyorum. Long real data tipinde bağladığım mesafe, hızlanması her birini e, manuel olarak değiştireceğim için e, şu an bir e, data bloğu bağladım ben. Dedi, en başta dediğim gibi data bloğu bağlamayabilirsiniz. E, ivmelenme ayarları manuel e, default kaldığı gibi de çalışır mı? Çalışır. Sonrasında bunun hareketini gözlemlemek istiyorum. E, hareketini gözlemleyeceğimiz bazı bitler vardır. İşte pozisyon ekseni içerisine girdikten sonra actual position anlık pozisyonunu bize verecek. E, bunun gibi actual speed de var. E, çeşitli buradan bilgi alabileceğimiz, e, geri bildirim alabileceğimiz e, bitleri vardır. Atıyorum home'a gittim, home'a gittim, görevimi tamamladım, tamamladım, hataya düştüm gibi birçok biti e, bize verir aslında e, kendi içerisinde servo. Buradan da çeşitli e, şeyleri görebiliyoruz. Bunları da hareket verdiğimizde o hareketi gözlemleyebilmemiz için e, gösteriyor olacağım. İşte pozisyon durumları, hızlanma, yavaşlama, servonun durumu gibi çeşitli özellikler, e, bildirimler, geri bildirimler buradan e, alabiliyoruz.
Tabii bu ayarlarımızı tamamladıktan sonra hayali olarak bir bite bağladım. Ondan sonra bir download edelim. Görelim e, nerelerde hatalar yapıyoruz veya yapmadık. E, problem var mı? Beraberce gözlemliyor olacağız. E, çıkan hataları da çözüyor olacağız. İlla ki hatalar e, ilk yapışlarda, e, ilk deneyimlediğimizde oluyor. Burada direkt P L C'm çıktı. P L C'ye yüklüyorum. Güvenebilirsin P L C'ye diyorum. Evet, compile ediliyor ve bir hata verdi. Bakalım infodan senkronu, senkron master ile ilgili bir hata vermiş. E, Profinet ayarları ile ilgili, synchronization ayarları ile ilgili bir ayar hata bu. Buradan birinin master, birinin e, ona senkron çalışması ile ilgili e, ayar yapıyor olacağız. Ha, ilgili yeri bulmaya çalışıyorum. İlgili hatayı. Hemen aşağıda. Hemen unsenkron yazan yerde senkron master seçtiğim an hatayı çözmüş oluyoruz. Senkron master drive'de ona slave olarak çalışacağını buradan e, gösteriyorum. Ve sonrasında bir hata çıkmamasını bekliyorum. Aynen öyle oldu. E, şu an yükledik, bir problem e, yok. Yüklememiz devam ediyor. Tekrar yaptığımda şu an modül start olabilir. Son yüklemelerde yapıyoruz. Sonrasında bir drive unit'imizi, e, servomuzu yükleyelim. Servoyu da kendi içerisinde zaten direkt çıkıyor gördüğünüz gibi drive unit diye yüklüyoruz. Bu kısım biraz daha hmm, normale göre uzun sürebiliyor. Sürücüleri yüklemesi. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra bir kaydedip hemen online'a geçiyorum. Ara sıra kaydetmek tavsiye ediliyor. Çünkü bir an çöktüğü anda tüm emekleriniz e, gidebiliyor. T I A zaman zaman çökebiliyor. Böyle bir program. Bunu da tedbirini almak e, gerekiyor. Buradan bir e, karşılaştığımız bir şeyi göstermek istiyorum size burada. E, online access'e geldiğinizde Drive'ın içerisindeki online access'ten e, buradan bir e, hareket verilebiliyor. Yani manuel olarak e, atıyorum motorunuz, ekseninizle ilgili bir e, hareket vermek istediğinizde deneyimleyebiliyorsunuz. Buradan görebiliyorsunuz herhangi problem var mı diye. Buradan onu gösteriyor olacağım.
Hem buralarda tanıtmış oluyoruz. Ee, çeşitli burada ayarlar var. İşte Profinet isimlerini değiştirebileceğimiz function'da Profinet isimleri, Profinet I P'lerini değiştirebiliyoruz. Ee, çeşitli burada ayarlar var. Commissioning bölümüne geldiğimizde buradan kontrol panel karşımıza çıkıyor. Activate dedikten sonra e, set point hızını veriyorum. E, burada speed set point e, operation modunda gördüğünüz gibi sağ üstten. Axis enable ettiğimizde şu an belli pozisyonda hareket verdiğimizde yüz hızında sabit olarak pozisyonu değişiyor. Durdurduğumuzda duruyor. Burada çalışıp çalışmadığını gözlemleyebiliyoruz. Geri, geri veriyorum. Bu sefer geriye doğru hareket ediyor. Bunun e, reel olarak dönüp dönmediğini videosu görebiliriz. Sağ alta koyuyor olacağım. Dediğim gibi buradan ileri ve geri olarak e, çeşitli hareketler verebiliyoruz. Belli hıza dönmesini isteyebiliyoruz gibi. Online'e geçtiğimizde ise Power bloğumuzu true yapıyoruz. bir yapıyoruz. Bunu kontrol F iki ve kontrol F üç kullanarak da hızlı olarak sıfır bir yapabiliriz. Ee, onu gözlemleyebiliriz. Şu an pozisyonu görüyorsunuz, farklı bir yerde. Home verdiğimiz zaman sıfır olmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi home'u sıfırlanmış oldu. Home verdiğimiz blok e, enable olduğunda çalışmasını gerçekleştiriyor. Buradan modify operand'dan belli bir hız değeri yazıyorum. Belli bir hızlanma değeri yazıyorum. Bunlar e, farazi değerler. Sonrasında jog forward, ileri git dediğimde ileri gitmesini bekliyoruz şu an. Bıraktığımda duruyor. Gördüğünüz gibi true olduğunda busy, yani meşgul duruma geliyor. In velocity hızlandığını bize söylüyor. Bıraktığımda da geri bırakıyor. Bunun çalışıp çalışmadığını gözlemleyebiliyoruz. Yine sağ altta e, videolarını koyuyor olacağım. Yine benzer şekilde e, geri de döndürmek mümkün. True dediğimizde geri dönme işleminde başlıyor. Ne zaman? E, bırakana kadar. Sonraki bloğumuz Move Absolute. Absolute bloğunda beş yüz değerine git diyorum. Ona üç yüz hızına git diyorum. E, çeşitli ivmelenme değerlerini onunla atıyorum. Yavaşlanma, ivmelenme. True verdiğimizde e, belli komuta gitmesini istiyorum ama önce sıfırlıyorum. Home'ladım yani. Sonrasında Move Absolute'ten e, execute dediğimde göreceğiz, sıfırdan yüz elliye gitmesini bekliyoruz. Bakıyoruz. Gerçekten istediğimiz yere gitmiş mi? Gördüğünüz gibi istediğimiz beş yüz değerine gitmiş. iki bin dediğimde iki bin değerine git diyorum. Hızı biraz daha arttırıyorum.
Git dediğimde bu sefer beş yüzden iki bin değerine, yani aradaki bin beş yüzlük mesafeyi gideceğini, e, gözlemleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi iki bin değerine ulaşmış. Sonrasında Move Relative bloğunu gösteriyorum. Relative bloğunda da belli bir, e, her execute geldiğinde o kadar mesafe gider. üç yüz elli, biz burada mesela beş yüz seçmişiz ya mesafeyi. Her execute verdiğinde beş yüz gidecek. iki bin, iki bin beş yüze gelecek. Bir daha verdim, artı beş yüz, üç bin gibi gibi böyle katlana katlana, e, gittiğini görebiliyoruz. Bu şekilde bir sistemin, servo sistemin nasıl çalışması gerektiği ile ilgili temel bloklardan işte, e, power bloğu, reset bloğu, durdurma blokları, absolute hareket, move hare-, relative hareketi görmüş olduk. E, sonraki videolarımızda senkron çalışma gibi bir tık daha ilerisi gibi uygulamalardan bahsediyor olacağız. Hoşçakalın.
Pretty guy with a halo. But who am I to please now?